Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün Gökhan Ateşeli agamızla arıcılık dünyasında ana arı konusunda neler oluyor, neler bitiyor bize biraz bahsetmesini rica ettik. Biraz bahsedecek bu konularla alakalı. Kanalımıza abone olabilir, videoların altındaki beğen tuşuna basabilir ve katıl tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Haydi başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin, bereketli olsun öncelikle. Şimdi arkadaşlar ana arı üzerine bir şey yapalım. Bir magazinsel olsun diyoruz. Dedikodu yapalım biraz. Şimdi bunlar 200 sene önce Avrupa Parlamentosu'nda çıkan bir kararla birlikte Makedonya arısı, İtalyan arısı ve Karniyol arısı ile ilgili bir çalışma yapıldı ve bunlardan bir hat yapıldı. Bu yapılan hatlar İtalya şey için söyleyeyim sana, süt üretimi için işte İtalyanla Makedonya arısını karıştırımı yaptılar. Makedonya ile de işte Karniyol'u karıştırdılar. Bilmem ne yaptılar. Dünyanın her tarafına artık bunu servis etmeye başladılar. Bu ben nereden öğrendim şeyini söyleyeyim. İzmir'de Hüseyin Ceylan Hoca var. Neredeydi? İzmir'de diyeyim. Onunla biz bir sohbet anında bana Makedonya arısını söylemişti. Çok sakin, sokmayan, sakin bir arı dendi. Ondan sonra ben Makedonya arısını dikkate aldım ama çalışmadım Makedonya arısına. Sonra bu Avrupa Parlamentosu'nun verdiği karardan dolayı başladım bu üç hatla ilgilenmeye. Şimdi bu hatı Amerika'daki bal için kullanacaklar. Avustralya'daki bala koyacaklar. İtalya'daki arı sütçüsü, İspanya'dakini, Arjantin'dekini, Venezuela'da bütün dünyanın her tarafına bu üç hattan dolayı bir işlem yapılıyor. Yarın bir gün büyük olasılıkla da Türkiye'de bu hatları görmeye başlayacaksınız. Karpat arısı ile ilgili bir çalışma yok. Zaten Karpat arısını Ruslar Tacikistan'a kadar götürdüler. Şu anda Yeni Zelanda'da karniyol çalışıyor. Avustralya'da da karniyol çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan hat İtalyanla karniyol karışımı şu anda.
Gürcü arıları, Kafkas arıları.
Kafkaslarla ilgili Avrupalılar, İngilizler çok seviyorlar. Kafkas arısını çok seviyorlar. Hatta Gürcistan tarafında çok fazla İngiliz Arıcılar Derneği'nden, Hollanda Arıcılar Derneği'nden birçok ülkeden Gürcistan'a gidildi. Kafkas arısı ile ilgili Amerikalılar çok ilgi gösterdiler ona. Çok araştırdılar, ettiler. Kafkas arısı ile ilgili çok beğendiler. Dil uzunluğunu beğendiler. Ama Kafkas arısı ile ilgili bir çalışmaları var mı şu anda bilmiyorum. Ama Dünya Arıcılar Birliği Başkanı İrlandalı galiba, değişmediyse başkanın zannedersem yığılca arısı ile ilgili Türkiye'ye geldiğinde 3-4 tane yığılca arısını aldı. İrlanda'ya götürdü. Çok memnun kaldı. Sonra Türkiye'den yığılca arısı aldılar ama sonraki neler yaptılar onu bilmiyorum ama şu anda bizim arılarımıza karşı ilgi var ama şu anda dünya şekil olarak, yani daha doğrusu Avrupa bütün dünyaya kendi arılarını satmak istiyor. Yani şöyle bir şey var. Hatta ustamla da konuşmuştum. Bu çalışmada kesinlikle Türk arıları yok.
Yani Anadolu falan,
Anadolu hiçbir şekilde yok. Yani çünkü bizdeki üniversitelerdeki çalışma olmadığı için ya. Uludağ Üniversitesi'nin çalışması var da şey yok yani bir hatı sabitleyemedik. Bizim arımızın bir sabitliği yok.
yani ekotip çok fazla.
Ekotipi olarak var ama yani şimdi mikroskop altında kanat ölçümleri yapıldığı zaman Anadolu arısının Ankara'dakiyle de başka bir bölgedeki kanat ölçüleri birbirini tutmuyor. Ben kendim tabii araştırmadım, mikroskop altında bakmadım da. Ama şu anda bizimkiler birbirini tutmadığı için zaten mesela Muğla arısını bir çalışması yapıldı. Devrim Hoca galiba. Devrim Hoca yaptı galiba. Şu anda Trakya'da o. Ya bir hat sabitlenmediği için şu anda bizim arılarımızı dünya kullanmıyor.
Ama küresel ısınmayla birlikte yarın öbür gün mecbur kullanacaklar. Küresel ısınmayla birlikte.
Vallahi şu anda söyleyeyim yani Avrupa daha dayanıklı.
Çünkü kıtlığa dayanıklı ve hastalıklara dayanıklı, propolis çalışan.
Yani bir şey bizdeki hatı sabitlemedikleri sürece ne yaparsan yapmama olmaz bu iş. Bizde adamın eline şöyle bir bilgi yok. Benim 5 senelik 10 senelik ben bunun üstünde çalıştım. Hat budur, şusu busu hiçbir özelliği bizimkilerde yok şu anda. Uludağ Üniversitesi'nin Anadolu arısı ile ilgili hocaların çok büyük ve çok önemli çalışmaları var. Kahramanmaraş'ta da var galiba ama ben Uludağ Üniversitesi'ni takip ettim. Yani şu anda Avrupalı şey yapıyor. Bütün dünyaya kendi analarını satmak için uğraşıyorlar. O da küresel.
Yani pompalıyorlar.
Ya, para kazanmak istiyorlar yani. Ama bizdeki de çok önemli hatlar var. Ama bizim şu anda arıcımız Karniyola karşı bir ilgisi var. Çok bal yapıyor diye. Onlarla ilgili bir insanımız istiyor. Ben Anadolu arısını tercih ediyorum. Bir sorunum yok Anadolu arısıyla.
Evet, ben de memnunum.
Memnunum.
Özellikle de Kafkas'la olan çiftleşmelerinden, F1'lerinden.
Ya Anadolu arısı bu bölgede çalışıyor.
Yani
Yığılca da çalışıyor. Yığılca da güzel arı.
Anadolu ana, Kafkas baba ya da Kafkas ana, Anadolu baba.
Yani meleze giriyor, ona bir şey diyemiyorum abi. Sonu yok o arının da yani. Belli bir süre sonra bitiyor yani. Ama saf bir Anadolu Uludağ Üniversitesi'nde var o. Biz bir iki tane de aldık. Ben çok memnun kaldım bir arıydı. Yani hiç mesela ya fazla şeker de kullanmıyor. Kıştan çok fazla balla çıkıyor. Çok iyi bir arı.
Yani arkadaşlara ben tavsiye edebilirim Uludağ Üniversitesi'nin döner sermayesine parayı yatırıp almalarını tavsiye ederim. Çok iyi bir hat. Zaten Marmara Adası'nda izole bölgede çiftleştirildikleri için oraya da dışarıdan arı gelmiyor. O konuda çok iyi bir bölge. Yani ben o Uludağ Üniversitesi'nin arısını beğeniyorum. Ha benim arkadaşım var, Dellal var, karniyol getiriyor. Onlar da çok güzel. Ben bir şey demiyorum. Sadece arıcının bakmasıyla alakalı bütün sorun o. Bütün arılar bal getiriyor. Ama arıcı.
Ben zayıf arıları test ederken Yalova şartlarında kışın özellikle Mart ayında yumurta atmayan Belfastlar vardı bende.
Hı hı.
Belfast, Karniyol, kışın soğukta yumurta atmayan hastalık kaynaklı. Onların olduğu o zayıf arılara dahi Mart ayında Uludağ Üniversitesi'nden gelen analardan bir tanesini verdim. İçeride bal ve polen olmadığı halde ana arı yumurta atmaya başladı. Beni çok şaşırtmıştı. Yani dışarıdan mera gelişi yok. Herhangi bir polen akımı yok. Arı soğuktan polene çalışamıyor. Özellikle de ballı babalar vardı o dönemde. Çalışamadığı halde ana arı yumurta atmıştı. Beni çok şaşırtmıştı. O yumurtayla beraber zaten o zayıf kovanlar, bir çerçevelik kovanlar kendini kurtardı gitti.
Yani Anadolu arısını bu bölge için ben yani tavsiye ediyorum. Ama Trakya için mesela Trakya'nın ekotipi var mesela. Karniyol'un bir alt grubu. Bizim tek tabanca Ahmet Aga'dan biliyorum. Yani süper arı. Bakın inanın çam balında çalışıyor. Çiçek balına çalışıyor. Kestane ıhlamura çalışıyor. Ama gidip oradan bulabilirseniz düzgün, yani Trakya arısı da çok iyi bir arı.
Bizim bölgenin arıcıları özellikle işte boyutu biraz küçük diye bu arı kestaneden bal getiremez diye pek yanaşmak istemiyorlar.
Yok öyle bir şey. Gökçeada arısı bile getirir.
Evet.
Ya getir, hiçbir sorun yok. Arı yeter ki hastalık olmasın, bir sorun olmasın, varoya kaptırma, düzgün bir sayıya getir. Abi kesin getirir.
Yani 80 binlik nüfusa geldikten sonra zaten hepsi getirir.
Gel ya. Altı çıtalık ruşeti, altı çıtasını kapalı yap. Tam bala denk getir yani. Çıktıktan sonra bala çıkacakmış gibi denk getir. Üstüne 6 tane daha bir kat at. 6 tane de boş petek koy. Yukarıdaki altı çıtanın altında doldurur arı. Biz de zaten biraz benim şeyimi söyleyeyim. Ya 20 çıta arı yapacağına yani bir ruşet arı yap. Üstüne de 5 tane de bal koy. Yani 5 tane petek at. Doldur ya. Üçer kilodan olsa 5 kilo 15 kilo bal yapar ki kestane ıhlamurda 15 kilo bal çok büyük bir rakamdır.
Tabii ona göre de kovanını ayarlaman lazım.
Ayarlayacaksın, edeceksin. Yani ya şimdi şöyle bir şey var. Ahmet Aga'dan bilirim ben.
Ya Dellal'ı anlatıyordum ben. Dellal şunu söyleyeyim, çok önemli bir arıcıdır arkadaşlar. Mümkünse YouTube'daki veya Facebook'taki takip edin. Ahmet Aga'yı video çekmiyor ve kendini hiçbir zaman yayınlamak istemiyor. Yani hiçbir şekilde görünmek istemiyor, ricası var. Yani sohbet etmek için gidersin. Geçenlerde 15 gün önce gittim Keşan'a. Yani yine bir sürü olaylar anlattı falan. Yani çok iyi geçti. Tecrübelerini anlattı. Bakın Halil Bilen var, arı sütçüsü vardır. Halil Bilen. Mümkünden elinizden geldiği kadar seyredin. Benim branşım sütçü değilim. Bizim Yalova'daki abinin adı neydi?
Kenan Gişen.
Ha, Kenan Gişen hocamızın şeyi var. Videoları var. YouTube'da. Onlara bir bakın. Yani farklı düşünceleri mutlaka bir öğrenin. Arı sütüyle ilgili. Nasıl yaptıklarınızı. Ben takip ettim çünkü arı sütü benim branşım olmadığı için ama ben gittim baktım, videolarını seyrettim ve benim için çok yararlı oldu. Dellal zaten ana arı üreticisi sağ olsun, ondan çok şeyler öğrendim. Ya arkadaşlar kendinizi geliştirmek için mutlaka farklı şeyleri seyredin. Yabancıları seyredin. Yani elinizden geldiği kadar ana arı üreticilerini hepsini seyredin yani mutlaka.
Ana arı konusunda hangi videoları izliyorsun bu aralar?
Ben ana arı üzerine şu anda şey var. Havaili bir arıcı var. İsmini bilmiyorum.
Şu dört çerçeve ana arıları dört çerçeve ruşette üst üste yapan mı?
Ha o şeyde Michael Palmer mi?
Michael Palmer.
Michael Palmer mi ne? O var. O da çok önemli bir arıcıdır. Onun bir öğrencisi var. Öğrencisi değil de o da Hawaii'de şu anda. O adam da Hawaii'de arıcılık yapıyor. Ana arı üretimi. Zaten onunla ilgili bir iki video önce söyledim. 10 çıta arının 4. çıtası, zanneden 4. çıtası full polen olacak. Yani bak ana arı üretiminin sırrı bu. 4. çıta full polen arkalı önlü. 5. çıta günlük yumurtalı. Yani sen ana arıyı nasıl üretiyorsan artık jantelde mi üretiyorsun, kaşıkla mı yapıyorsun onu bilmiyorum. Onu komple koyarsan ve geri kalanını bal koyman lazım. Yavrulu olacak ve mümkünse dışarıdan üstüne arı silke ama sadece yavru arı silkelemen lazım. Ama mutlaka farklı farklı branşlardaki insanları seyredin. Çünkü arıcılığınızla ilgili çok önemli şeyleri size veriyorlar, aktarıyorlar. Bir şey var. Bu tavuk, sen anlarsın ondan. Bu tavukları bir dolaba koyuyorlar. Hafif sallanıyor mu bir ısı su falan veriyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Şey mi? Kuluçkalık mı?
Ha, kuluçkalık.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar kovanın içindeki nem ve ısıdan dolayı arıların şeyleri Renkleri farklı çıkabilir. Sarı suda abdomenlerin rengi değişebilir.
Hı hı.
Kovanın içindeki ısı ve nemden dolayı anaların abdomenlerinin renkleri farklı çıkabilir.
Hı hı.
Mesela şöyle ya biz Almanya'dan işte bilmem ne üniversitesinden ana aldık.
Hı.
Abi hepsi simsiyahtı. Bu hepsi kuluçkada belli bir ısı, belli bir nem verildiği için anaların abdomenleri hep aynı renk çıkıyor.
Hı.
Yani bunu Türkiye'de de denediler. Sonuç aldılar da ama bizim arıcımız biliyorsun yani 25 kovan ayırır bir kenara.
Hı hı.
Kendisi çiftleşir, gelir. Bir öyle, öyle çalışırlar. Ben mümkün olduğu kadar 100 kovanım varsa 100 kovandan yani meme yaptırdığı zaman bir tanesi veya iki tanesi gerçekten çok kaliteli bir ana çıkar.
Hı hı.
Benim ustam 25 kovan der. Yani elinizden geldiği kadar bölerseniz sonuçta elinize yani arıların en güzel analarını üretmiş olursunuz.
Hı hı.
Onları seçeceksin, bir kenara kaldıracaksın. Onları bala sokmayacaksın. Ondan sürekli üretime de derler ya, kovanın arıların en iyi arılarından ana üreteceksin derler.
Hı hı.
Ama ne kadar çok arı bölebiliyorsanız, kapasiteniz varsa çok iyi analara sahip olabilirsiniz. Çünkü 100 tane de bir tane veya iki tane gerçekten ana üretirsiniz. Geri kalanı da anadır ama bu iki tanesi gerçekten çok kaliteli. Mesela Kanada'da 1000 kovandan ana üreten bir hanımefendi var.
Hı hı.
Yani ya 10 tanesi veya 15 tanesinden birine gerçekten düzgün ana üretiyor. Yani gerçek bir ana bulabiliyorlar. Geri kalanı zaten piyasa malı olarak geçiyor. Mümkünse kendi ananızı kendiniz üretmeye çalışın. Güvendiğiniz yerlerden ana alın, herkesten ana almayın. Şimdi sizin 100 tane kovanınız var, arınız var, kışa soktunuz.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Kahvede oturuyoruz, sohbet ederken ya işte aborjin senin kaç arı vardı? Abi 100 arıyla girdim. Kaç arıyla çıktın? 140 arıyla çıktım. Nasıl olur diyorlar. Ya 100'le girdin 140'da. Abi arkada 40 tane ruşetli arım vardı benim.
Hı.
Böldüm. 40 tane.
Yani birer yavrulu aldın vesaire mi?
Niye? Yani önce mi? İlkbaharda böldüm. Onları ayırdım.
İlkbaharda böldüm.
Hı?
Yani ilkbaharda böldüklerini de mi sayıyor?
Ben 100 tane, ben ayı ayrıyetten 100 tane giriyorum ama ben 40 tane ayrıyetten arı yaptım.
Hı.
Mesela Temmuz ayında arı böldüm. Çok fazla arı vardı. Arımı böldüm, yaptım.
Ana yedekledin.
Ana yedekledi.
Yani
Ama şimdi şöyle bir şey. Mesela Mart ayı geliyor. Piyasada biliyorsun. Başlıyor arıcılar ana var mı? Ana var mı? Ana var mı? İşte şu var mı?
evet.
E abi 40 tane üretmişsin ya. Geçen seneden 40 tane var elinde. İstersen analı sat, istersen kovanıyla sat. Ne fark ediyor yani? Bunu yaptığın zaman sonuçta ne oluyor?
Yani
Bir çuval şeker parasını çıkarırsın abi, bir şey yok. Şimdi şekerin çuvalı çok pahalı da.
yani ne yapıyor? İşte Şubat ayında, Mart ayında ruşete aldığı ana arısıyla yorulmamış ana arısını kendi kovanına kabul ettirip kendi kovanındaki arıyı başkasına satıyor.
Yok benim öyle değil. Mesela şimdi Temmuz ayında mesela arım çok yürümüş. Mesela yumurta atmaya çok istekli bir ana var elim. Çok yumurta atıyor. Ben bunu 5-5 bölüyorum.
Hı hı.
5 çıta 5 çıta bölüyorum bunu. Yeni ürettiğim analardan bir tane takıyorum. Kenara ayırıyorum. Arılığın arkasına koyuyorum.
Hı hı.
Yedek tutuyorum elimde. Yani baharda bunları satabilirim de
Hı hı.
analarını da satabilirim.
Hı hı.
Ya o ne oluyor? Benim için bir ek gelir diye düşünürüm.
Anladım.
Ya isteyen yapar, isteyen yapmaz. 10 tane varsa arkada 3 tane öyle bir baharda veya Temmuz'da. Ama Ağustos'a genelde bırakmayın. Erkek arı sorunu var.
Anladım.
Yani yapabiliyorsanız böyle yapın. Kendi ananızı üretmek için mücadele edin. Arı hastalıklarını çok fazla çalışın. Yani sizin için önemli olan ana arı hastalıkları. Ana değil de kovan hastalıkları değil.
Anladım.
Bunları kireçti, tulumba, hepsi bunları öğrenirseniz problem biter.